Merhaba arkadaşlar. Bugün yükseltgenme basamağını anlatacağız size. Yani değerlik bulmayı anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi değerlik dediğimiz zaman biliyorsunuz elementlerin aldığı değerlikler, bileşiklerde elementlerin aldığı değerlikler, bazı elementler sabit değerlik alıyor, bazıları değişken değerlik alıyor. Dolayısıyla bunlar üzerine duracağız. Değerlik olayı bitecek yani şimdi. Peki başlıyoruz. Değerlik bulma. Yükseltgenme basamağı da deniyor buna arkadaşlar. Öncelikle periyodik cetveldeki grupların hangi değerliklere sahip olduğunu bilelim. Mesela bir A grubu artı bir değerlik alır. Kimdir bunlar? Bakın lityum, sodyum, potasyum. Bunlar artı bir değerlik alırlar. Artı iki değerlik alanlar berilyum, magnezyum, kalsiyum ve baryum. Baryum çok kullanılmayacak ama yine de yazalım. Baryum. Artı üç değerlik alan ise alüminyum. Şimdi değerliği sabit olan elementlerden işte bu yazdıklarımı ezberlemek zorundasınız. Bir de bunun yanında artı bir değerlik alan bir A grubunda değil de B grubunda olan gümüş var. Sadece artı bir değerlik alır. Artı iki değerlik alan çinko var. Sadece artı iki değerlik alır. Başka yok. Burada yazdıklarım eğer ezberlenirse bileşiklerin içindeki değerlikler bulmada hiçbir sorun yaşamayız. Artı bir değerlik alan lityum, sodyum, potasyum, gümüş. Artı iki değerlik alan berilyum, magnezyum, kalsiyum, baryum, çinko ve artı üç değerlik alan alüminyum. Şimdi değerli arkadaşlar, grupların yani periyodik cetveldeki grupların aldığı değerlikler işimize çok yarar bu da. Bunu da şöyle ifade edeyim. bir A grubu artı bir değerlik alır. iki A grubu artı iki değerlik alır. üç A grubu artı üç değerlik alır. dört A grubunun ilk elementi olan karbondur. Dolayısıyla eksi dört değerlik alır. beş A grubu eksi üç değerlik alır. altı A grubu eksi iki değerlik alır. yedi A grubu da eksi bir değerlik alır. Şimdi bunları bildiğinizi düşünelim. Sadece bunları mı alır bu gruplar? Hayır. Bakın şuradan ayırıyorum. bir A, iki A, üç A başka değerlik almaz hidrojen hariç. bir A'dakiler artı bir, iki A'dakiler artı iki, üç A'dakiler artı üç alır. Ancak ametaller dediğimiz şuradaki arkadaşlar artı değerlikte aldıkları için bakın ne yapıyorlar. Burası artı birden artı dörde kadar. Burası artı birden artı beşe kadar. Artı birden artı altıya kadar ve artı birden artı yediye kadar değerlik alabilirler. Şimdi bunları da bildikten sonra üç tane element yazdım. Bakın hidrojen, oksijen ve flor. Bunların özel durumları var. Hidrojen daha çok artı bir değerlik alır.
Bir de hidrojenin eksi bir değerliği vardır. Bunu şöyle bileceksiniz çocuklar. Hidrojen ametallerle bileşik yaptığında artı bir değerlik alır. Metallerle bileşik yaptığında eksi bir değerlik alır. Oksijen ise bakın genellikle en çok eksi iki değerlik alır. Fakat oksijene eksi iki değerlik diyelim. Hemen hemen bütün bileşiklerin de eksi iki alıyor. Ama unutmayın. Birincisi O F iki bileşiğinde oksijenin aldığı değerlik artı ikidir. Yazıyorum şöyle. İkinci olarak peroksitlerde, peroksitlerde oksijenin aldığı değerlik eksi birdir. Şimdi peroksit örneği verelim. Mesela H iki O ikide oksijen eksi bir değerli kalır. Mesela L iki O ikide oksijen eksi bir değerli kalır. N A iki O ikide oksijen eksi bir değerli kalır. Bunları bilirsek güzel olur. H iki O iki, L iki O iki, N A iki O iki ezberleyebiliriz yani. Gelelim flor, flor elementine. Flor sadece ve sadece eksi bir değerlik alır. Bakın dikkat edin. yedi A grubu eksi bir değerlik zaten alıyor değil mi? Ayrıca yedi A'da bulunan klor, brom, iyot elementleri artı birden artı yediye kadar değerlik alırken flor sadece eksi bir alır. Artı değerlik almaz. Çünkü periyodik cetvelin en elektronegatif elementidir. Sadece eksi bir değerlik alır. Şimdi bunları bilmeden, bu genel bilgileri bilmeden bileşiklerin değerliklerini bulamayız. Haydi bakalım. Şimdi yükseltgenme basamağını yani değerliği bulmak için bakın değerli arkadaşlar. Sabit değerlikler bir defa ezberlenmesi gerekir. Eğer verilen bileşikte sabit değerlik varsa onu yazıyorsun. Burası bir. Ve size bir bileşik verilmişse onun toplam yükü sıfırdır. Yok eğer size bir iyon verilmişse onun da toplam yükü iyon miktarına eşittir. Ne demek? Bakın burada size bir bileşik verilmiş. Burada ise bir iyon verilmiş. Buranın mesela S'nin değerliğini hesaplayabilmek için kalsiyumun değerliğini biliyorum. Az önce sabit değerlikti. Kalsiyumun değerliği artı iki. Oksijenin değerliğini ne demiştik? Eksi iki. Burada toplam yük sıfıra eşit olacak. Çünkü bileşiklerde toplam yük sıfıra eşittir. O halde kalsiyumun değerliği kaç? Artı iki. Bir de burada S'nin değerliği var.
dört tane de oksijen var. Yani dört tane de eksi iki var. Eşittir sıfır. S eşittir artı altı. Tamam mı? Canlarım ciğerlerim, bakın böyle yapıyoruz. Eğer size S O dört eksi iki gibi iyon verilirse o zaman burayı sıfıra değil eksi ikiye eşitleyeceksiniz. Ama böyle verildiğinde şu şekilde yazmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü eksi ikiye böyle eşitlerseniz daha güzel görmüş olursunuz. Burada oksijeni de eksi iki görmüş olursunuz. Burada bir S'nin değerliği var. Eksi sekiz var, eşittir eksi iki. Yani S eşittir artı altı olmuş olur. Demek ki bileşiklerde toplam yük sıfıra eşittir. Yok iyonlarda ise toplam yük iyonun kaç olduysa burada eksi iki iyon miktarına eşittir. Peki canlarım, haydi bakalım. Nitratlı bileşiklerde acaba burada N'lerin değerlikleri kaçtır? Buna bir bakalım. Önce nitratı nasıl yazıyorduk? N O üç eksi biri neye eşitleyeceğiz bunu? N O üç eksi bir. Buradaki oksijenin değerliği eksi iki, hiç affetmiyoruz. Ve N eksi altı eşittir eksi bir, N eşittir artı beş olduğunu görüyoruz. Buradaki N'nin değerliği artı beştir. Peki nitrat, içerisinde nitrat olan bütün bileşiklerde N'nin değerliği artı beştir. Bakın size şimdi şöyle yapayım. Diyelim ki K N O üç verilmiş size. Biliyor musun? N O üçteki N'nin değerliği artı beştir. Diyelim ki kalsiyum nitrat verildi. Bakın bileşiği böyle verdiler. Biliyor musun? Buradaki N'nin değerliği artı beştir. Diyelim ki A L N O üç verdiler size. Bakın buradaki N'nin değerliği artı beştir. Bütün nitratlarda N O üç eksi bir olduğu için ve buradaki N artı beş olduğu için hepsinde öyledir. Bakın isterseniz şunu yapalım. K'nın değerliği sabit artı bir, oksijenin değerliği sabit eksi iki. Yani burada artı bir var, artı N var, eksi altı var. Bileşik olduğu için sıfır. Bakın N'nin değerliği artı beş. Diğerleri de aynı şekildedir. Ayırarak N O üç eksi bir diyerek N'yi çekerek yapabilirsiniz. Yani bütün N O üçlerdeki N'nin değerliği artı beştir. Çocuklar bakın şimdi bir yere gidelim buradan. Ne demiştik? N O, N hangi grupta? beş A grubunda. Buranın maksimum alacağı değerliğe kaç demiştik? Artı beş. Yani bir yerde Elementin grubu bize alacağı değerliği de belirtiyor. Biz hep şunu ifade ediyoruz. Ametalleri öğrencilerimiz ezberlesinler. Cinof, flor, klor, brom, iyot, bakın kükürt, fosfor ve hidrojen. Burası beş A grubudur. Burası altı A grubudur. Burası yedi A grubudur. Yani grupların değerlikleri N'nin alabileceği maksimum değerlik artı beştir. P'nin de artı beştir. Oksijen artı altıdır. S artı altıdır. Bunları da görmek gerekiyor. Şimdi nitratlı bileşikleri bitirdik. Sülfata geldik. Çocuklar, sülfatlı bileşiklerdeki S'nin, bakın şimdi hemen önce S O dörde eksi ikiyi çakıyoruz. Bunu eksi ikiye eşitleyeceğiz. Pekala, oksijen eksi iki değil mi zaten? Yani S eksi sekiz eşittir eksi iki, S eşittir artı altı. Yani altı A grubunda zaten artı altı alması çok doğal. Peki bileşiklerine bakalım. Bakın canlarım ciğerlerim, şöyle ifade ediyorum. Diyelim ki N A iki S O dörtteki yani S'nin değerliğini sordu. İşte sana S'nin değerliği burada artı altıdır. Diyelim ki M G S O dörtteki ya içinde yeter ki S O dört olsun. Buradaki S'nin değerliği artı altıdır. Grubunu bildiğinde olayı rahatlıkla çözümleyebilirsin. Diyelim ki A L iki S O dörtte yani alüminyum sülfattaki S'nin değerliği gene artı altıdır. Bütün S O dörtlerde artı altıdır. İsterseniz şu baştakini gene yapalım. Sodyum değerliği sabit artı bir, oksijen eksi iki. iki tane artı bir var, artı iki, artı S, eksi sekiz eşittir sıfır, S eşittir artı altı. İsterseniz bunu yapalım. Magnezyum artı iki, şuraya yazıyorsun. Oksijen eksi iki, zaten görünüyor. Bak sıfıra eşitlediğinde artı iki, eksi sekiz nasıl sıfır olur? S'nin artı altı olma durumunda ancak olur. İşte olaya böyle bakabilirsiniz. Nereye geldik? Çocuklar şimdi geldik C O üçlü bileşiklere. Hadi bakalım. Bir de bunu çakalım bakalım. C O üç çocuklar. C O üç eksi iki değil mi? Şimdi oksijen eksi iki ise C eksi altı eşittir eksi iki. C eşittir artı dört. Neden? Çünkü dört A grubunda. Hemen C O üçlü bileşiklere bakalım. Mesela N A iki C O üçteki C'nin değerliği artı dörttür. Bütün karbonatlarda C artı dörttür çünkü. Mesela C C O üç kireç taşındaki C'nin değerliği şak artı dörttür.
Ya da gene A L iki C O üç üçteki C'nin değerliği hop artı dörttür. Bütün C O üçlerde C'nin değeri. Ya buradan bile yola çıkarak çok mesele halledebilirsiniz. Bunu çözümleyebilirsiniz. C'nin değerliği artı dörttür. Gelelim P O dörde. Şimdi bana söyleyin bakalım P hangi grupta? beş A grubunda. Ne çıkacak burada P? beş A grubunda artı beş çıkacak. Bak şimdi P O dört hop eksi üç değerlikliymiş. Ha ha. Burası eksi iki mi dostlar? Yani P eksi sekiz eşittir eksi üç, P eşittir artı beş. İşte bu kadar çocuklar. Hadi bunun bileşiklerine bakalım. Evet. Yani N A üç P O dört işte sana şakşuka, P'nin değerliği artı beş. Hemen C üç P O dört iki. İstediği kadar karmaşık versin. Nasıl verirse versin. Yeter ki P O dört olsun. Şak. Buradaki P'nin değerliği artı beştir. Öte taraftan A L P O dört. Burada da P'nin değerliği artı beştir. Anlaşıldı değil mi? In the middle değil mi? In the middle. Çok harikasınız çocuklar. Niye öylesiniz? Çünkü doğuştan değil mi? Amonyum nitrattaki N'lerin değerliği. Çocuklar, bu çok önemli bir bakış. Amonyum nitratı bakın ne yapacaksınız? Bazı kökleri ezberlemek gerekiyor. Bunu amonyum artı bir, N O üç eksi bir diye ayırmanız gerekiyor. Yoksa iki bilinmeyen olur. Bir bu N var, bir de bu N var. Buradaki N'lerin değerliklerini sorduğu için ayırmak gerekiyor. Bunu artı bire eşitleyeceksiniz. Bunu da eksi bire. Hadi buradaki hidrojenin değerliği nedir çocuklar? Artı birdir. Hadi N dört tane artı bir artı dört eşittir artı bir. Hop N eşittir eksi üç. Buradaki oksijenin değerliği eksi iki. N eksi altı eşittir eksi bir. N eşittir artı beş. Mesela bütün bu N H dörtlerin içerisindeki N eksi üç değerli kalır. Bu şekilde hidrojenin artı bir değerli kalacağını unutmayınız. Oksijen gördüğün yere zaten eksi iki diyorsun. Oksijeni hemen hatırla. O F ikideki oksijenin değerliği kaçtır? Hadi söyle bakayım. Artı ikidir. Çünkü flor eksi birden başka değerli kalmaz. Anlıyor musun? H iki O ikideki oksijenin değerliği nedir? Eksi bir. Çünkü bu peroksit. Unutma. H iki O iki, L iki O iki, N A iki O iki.
K iki O iki bunlar peroksittir ve buradaki oksijenlerin değerlikleri eksi birdir. Onun dışında bak O F iki ve H iki O iki, L iki O iki, N iki O iki ve K iki O iki dışında oksijen gördüğün yere eksi iki çakabilirsin. Hidrojen de var ya, ya her gördüğün yere artı bir de. Eksi bir değerlik aldığı çok az var zaten. Unutma. Pekala, haydin gideyik. Çocuklar, bu da çok güzel bir soru. Son olarak bunu yapıyorum şimdi. Neden sana karbon altı, azot yedi verdi biliyor musun? ikiye dört, burası da ikiye beş. Ametalik özellik sağa doğru yukarı doğru artar mı? Evet, artar. Yani şu ametalleri bir yazalım mı? Cinof, klor, brom, iyot, kükürt, fosfor ve hidrojen. Canlarım, ciğerlerim. Bu on tane ametali ne olur bilelim. Ve bunlar çok işimize yarıyor. Bak şimdi. Azotla karbon karşılaştırması var, görüyor musun? Hangisi daha ametal? Azot. Daha ametal olan eksi değerli kalır. Yani buradaki beş A grubunda bulunan azotun alacağı değerliği bilmeden, bakın bakın buraya eksi üç yazmadan karbonun değerliğini bulamazsın. O halde ne olacak burada? Eksi değerliği kim alacak? Daha azot olan. Peki beş A grubunun alacağı eksi değerlik nedir? E, bunu da bileceksin bak. dört A grubu eksi dört, beş A grubu eksi üç, altı A grubu eksi iki, yedi A grubu eksi bir. Eksi olarak sadece bunları alırlar. O zaman azota eksi üç dedikten sonra karbon eksi üç eşittir eksi bir. Karbon eşittir artı iki. Bak burada karbon artı iki değerliği almıştır. Çünkü zaten dört A'da artı dörde kadar değerlik alabilir. Tamam mı canlarım ciğerlerim? İşte hikaye budur. Değerlik bulmayı böyle yapacaksınız. Peki burada bitiriyorum. Teşekkür ederim.